ÇORUM'da meydana gelen olayların 40. yılında yaşamını yitiren 57 kişi düzenlenen etkinlikle anıldı. 1980 yılında meydana gelen 57 kişinin yaşamını yitirdiği ve yüzlerce kişinin yaralandığı olaylar için bugün anma etkinliği düzenlendi. Polisin geniş güvenlik önlemleri aldığı etkinliğe yaklaşık 200 kişi katıldı. Ellerinde "Çorum'u unutmadık, unutturmayacağız, yaşamı, sevgiyi ve barışı savunuyoruz" yazılı döviz ve pankartlarla alanda bir araya gelen vatandaşlar çeşitli sloganlar attı.
Unutma, unutturma.
Canlar, 40 yıl önce Çorum'da yaşanan olaylar tarihe kara bir leke olarak düşmüştür. Ayrımcı politikalar, yayınlanan nefret dolu bildiriler ve haberlere yansıtılan kışkırtmalar sonucu Alevilere yönelik saldırılar başlamıştır. Kara kan, intikam sloganlarıyla yapılan ırkçı saldırılar sonucu 57 canımızı kaybetmişiz. Çorum katliamı siyasetin kirlenmesinin, dilin ve yüreğin çürümesinin, nefret dili kullanılmasının, dinsel ve etnik ayrımcılığın ülkemizdeki en acı sonuçlardan biridir. Çorum katliamı insanlık tarihinin kara lekelerinden biri. Alevilerin yüreğindeki, zihnindeki vahşetin izidir. Bugün tam 40 yıl sonra Alevi toplumu için asıl acı olan şudur ki, 40 yıldır bu politikalarda değişen hiçbir şey yok. Ayrımcılık, nefret, yok sayma, asimile etme, zorlama hala sürüyor. Yıllardır devlete, topluma çağrı yapıyoruz. Katliamlarla yüzleşin. Tarihiyle yüzleşmeyenler toplumuyla helallaşamaz. Ve geçmişteki acılarla yüzleşmeyen toplumlar demokratik ve ortak bir geleceği inşa edemez.
Burada Çorum Valisi'ne teşekkür etmek istiyoruz. 40 yıl geçse de Çorum Valisi Alevilerin bir burada şehitlerini anmak için bu fırsatı tanıdıktan dolayı.
Çorum'da yaşayan yurttaşlar olarak biz Çorum katliamını, 1980 yılında olan bu katliamı nasıl değerlendiriyoruz? Bizler kimiz? Bizler Emek ve Demokrasi Platformu'nun bileşenleri olan KESK, DİSK, Cumhuriyet Halk Partisi, Emek Partisi, HDP, ADD, Özgürlük ve Dayanışma Partisi, Halk Evleri ve tüm demokratik kuruluşları temsil eden bir platformuz. Bizler bu kentte barış ve kardeşlik olsun istiyoruz. Yaptığımız etkinlikleriyle, mezar ziyaretleriyle, panellerle bu katliamı unutturmak istemiyoruz. Çorum'da bir katliamın örgütlendiğini, bunun dine dine örgütlendiğini açıkça ortaya koymuştur. Nasıl örgütlenmiştir bu? Vali değiştirilerek, emniyet müdürü değiştirilerek, jandarma komutanı değiştirilerek, polislerin, askerlerin tayinleri çıkarılarak, devletin TRT'si cami bombalanmadığı halde cami bombalandı diye yayın yaparak, hatta bir ülkücünün beyanlarında belirttiği gibi camide hayır Alaaddin Camii bombalanmadı diyen inançlı yurttaşlarımızın dövülerek katledildiğini de biliyoruz biz. Bu katliam böyle planlandı, böyle örgütlendi.
40 yıl önce Çorum'un kardeşliğine, sevgisine, birlikteliğine sıkılan kurşunlar son bulsun. Yaşasın barış, yaşasın kardeşlik, yaşasın sevgi.